Hepinize merhabalar arkadaşlarım. Bugün sizlere toplumda hemşirenin hastane dışındaki görevleri nelerdir bunlardan bahsedeceğim. Öncelikli görevi hastalığın oluşmadan önce toplumu eğitmek, topluma halk sağlığı bilinci kazandırmak, toplumdaki oluşması muhtemel olan salgınların önüne geçmek için halkı bilinçlendirmektir. Bunu hemşire nasıl yapar? Öncelikle okul sağlığını ele alalım. Bildiğiniz üzere salgınların yayılması en muhtemel yerlerden biri okullardır. Okullardaki öğrencilere verilecek temizlik ve bakım eğitimi okullardaki oluşacak bit, grip salgınlarının büyük ölçüde önüne geçeceği çalışmalarla kanıtlanmıştır. İkinci olarak ise oluşacak endeminin veya pandeminin önüne geçmesi için halk sağlığı birimlerinde o bölgede bulunan vatandaşlara gerekli bakım, temizlik ve hijyen eğitimleri vererek oluşacak salgının endemik veya pandemik boyuta ulaşmadan, yani salgın yaygınlaşmadan bu salgının önüne geçerek büyük can kayıplarını ve büyük maddi kayıpların önüne geçilmiş olur. İkinci olarak ise hemşirenin toplumdaki görevleri herhangi bir kaza anında, yani öngöremediğimiz, öngörülemeyen, acil ve hemen müdahale edilmesi gereken kazalarda eğer bölgede hemşire bulunuyorsa hemen hemşirenin orayı organize ederek yönlendirmesi, eğer orada hemşire yoksa hemşire olmadan olayın nasıl organize edileceğini, gerekli sağlık birimlerine nasıl haber verileceğini veya ilk müdahalenin nasıl yapılacağını anlatan sağlık profesyonellerinin görevlerinden biri de hemşire. Toparlayacak olursak hemşire toplumda halkı örgütlemek, halkın sağlık açısından bilinç kazandırmak, oluşacak herhangi bir salgının önüne geçmek, öngörülemeyen ve öngörülmesi muhtemel olmayan kazalar oluştuğu zaman halkı o kazanın en az bilançoyla atlatılması için halkı organize etmek başlıca görevleridir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.